Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı sizler için Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'dan yeni görüntülerle geldim. İkilinin muhteşem uyumlarını, muhteşem görüntülerini sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Emanet dizisinin çekimleri sırasında her zaman her daim yan yana gördüğümüz bu ikilinin gerçek hayatta da sevgili oldukları söylentileri gezmeye devam ediyor. Henüz bir arada görünmedikleri ve bir arada çekimler paylaşmadıkları oyuncularımızın tatil görüntülerini çok büyük bir merakla beklediğimiz an onların sadece ayrı ayrılıkta paylaştıkları fotoğraflarla yetindik arkadaşlar. Umarım sizler için hazırladığım Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'dan hazırladığım bu özel videolarımı beğenip yeni haberlerimizi duymak istiyorsanız kanalımıza destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En güzel ve en özel görüntüleri izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.